Merhaba çocuklar, bugün nasılsınız? Şimdi bugün sizlerle ağaç yapacağız. Ağaçları bakın gördünüz, ben bir tane örnek yaptım size. Aynısını yapacağız. Hem patates baskısı yapacağız hem de meyvelerini kulak çöpünden yapacağız. Ama ona geçmeden önce yaprakları bir incelemek istiyorum ben. Sizler de çevrenizde bulduğunuz ağaçları, yaprakları, meyve ağaçlarını inceleyin bakalım nasıllar. Hepsi kendine özgü. Hepsi çeşit çeşit, gördünüz mü? Mesela farklı ağaç, e, ağaçlarımız var değil mi? Hepsi kendine özgü. Aynı zamanda bunların yaprakları da onlara özgü değil mi? Mesela bu yapraklar ne yapıyor? Fotosentez yapıyor değil mi? Havayı temizliyor. Aynı zamanda bu incecik damarlarını gördünüz mü bunların? Bu damarlar da Bu damarlar da ağacın kökünden gelen suyu ve havadaki nemi toplayarak her yere taşıyor. Ağacın her yerine taşıyor. Mesela bakın bunların kenarında değişik tırtık var. Bununki değişik, gördünüz mü? Hepsi birbirinden farklı damarlara ve kenarlara sahip, şekillere sahip. Bakın bu da ayrı bir güzel. Gülün bu da. Bakın renkleri bile farklı. Yeşillerin tonları bile farklı. Bunları inceleyin olur mu? Bakın bu da bir üzüm yaprağı. Hepsini inceleyin bakalım. Nasıl özellikleri var? Yeşil tonları farklı, şekilleri farklı, kenarlarının tırtıkları farklı. Değil mi? Hepsi kendine özgü özelliğe sahipler. Şimdi ağacımızı yapalım değil mi? Hem de sizinle muhabbet etmeye devam edelim. Mesela ağacımızı şöyle kolay çizelim. Mesela kalınlıkları, incelikleri de farklı değil mi ağaçların? Evet. Boyayalım bakalım bunları. Günleriniz nasıl geçiyor? Evet, dalımızı yaptık. Ağacımızı, pardon, gövdesini yaptık. Bu gövdenin altında bir de kökleri var değil mi bunun? Kökleri niçin var? Toprağa, diyor ki Allah ağaçlara kökleriyle toprağa tutarak toprak kaymasını engel olma görevi vermiş değil mi? Şöyle ince ince kökler yapalım mı? Sonra bir de oraya çim yaparız, o kökleri saklarız. Toprağın altında çünkü onlar. Şöyle köklerini yapalım. Toprağa tutunsunlar ki toprak kayması olmasın değil mi? Evet. Gördünüz mü? Ondan sonra ne yapıyoruz? Şimdi yukarıdaki dallarını yapalım. Şöyle dalgalar yapabiliriz. Çok da düz çıkmasın.
Her şeyin kendine özgü bir görevi değil mi var? Evet. Siz de kendinize göre istediğiniz şekilde ağaç yapın. Şimdi bundan patates baskısından yapraklar yapacağız. Evet, şimdi ben bu kadar dal yaptım. İstiyorsanız siz çoğaltabilirsiniz. Şuradan da bir tane şöyle çıkartayım. Hı. Şimdi diyorum ki bunun yapraklarını yapalım. Patatesimizin içini bunu büyüklerden yardım adı alın olur mu? İçini oyun. Bu şekilde boyayalım bunu. Bir büyük bir de küçük hazırladım. Mesela şöyle bastıralım. Gördünüz mü? Biz de damarlarını yaptık. Evet, şimdi de diyorum ki büyük yapalım. Mesela dedik ya bu damarlar ağacın kökündeki suyu da alıyor, taşıyor ve havadaki nemli, nemi de alıyorlar, suyu da alıyorlar ve ağacın her yerine taşıma görevi yapıyorlar. Bundan dolayı da havalar çok sıcak olduğunda ağaçların yaprakları hep taze ve yeşil kalıyor, değil mi? Evet, bunu da yapalım. Şöyle yapraklarımızı yapalım. Birkaç tane baskı yapabiliyorum. Sonra bu yapraklar dalların arasında, dallar sonra ne oluyor? Dallar yayılıyor. Çiçek oluyor, değil mi? Çiçekler sonra ne oluyor? Meyve oluyor. Sonra biz onları yiyoruz. Allah'ın bize kendini tanıtmak için gösterdiği deliller değil mi bunlar? Her bahar bunların hepsi tazeleniyor, yeniden oluyor. Evet, çok güzel. Evet, baskımızı yaptık değil mi? Yapraklarımızı gördünüz mü? Evet. Şimdi de diyorum ki bunun meyvesini yapalım. Yapraklar oldu. Ha, bir de çiçek açtıralım. Bir de çiçek yapalım. Çiçek şöyle şöyle sarı sarı çiçekleri olsun bunun. Bakın gördünüz mü? Dört taneyi birleştirdim. Evet.
Hı hı. Bir de kırmızı tarafını kullanalım. Diğer tarafını da kırmızı yaptım. Böyle ne olsun? Kırmızı kırmızı meyveleri olsun ara ara. Yeni çıkmışlar zaten, görürsünüz şimdi siz de. Meyveler hep yeni yeni oluşuyor. Çiçeklerini döktüler. Sıra meyvelerinde. Ne kadar güzel oldu değil mi? Rengarenk. Bu arada biz ne yapmayı unuttuk? Aşağıda bir çimenlik yapmadık. Köklerimizi saklayalım. Evet, bu arada çevremizi de bu hafta çevre koruma haftası. Ne yapıyoruz? Çevremizi de koruyoruz değil mi? Nasıl koruyabiliriz? Mesela öncelikle kullandığımız plastikleri geri dönüşüme yapabiliriz. Kağıtları, plastikleri, değil mi? Zaten sokağa çöp atmıyoruzdur. Çöp kutularımız var. Geri dönüşüm kutularımız da var. Eğer plastik şişeleriniz varsa onların da kutuları var. Hepsini yerine koyuyoruz. Böylece yaşayacağımız doğayı daha da güzelleştirip aynı zamanda korumuş oluyoruz. Evet. Resmimiz hazır. Haydi bakalım herkes kendi ağacını yapsın bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.